Metin abicim nasılsın? Vallahi sesini duydum daha iyi oldum abi. Ne zamandır arayacağım seni, bir sene oldu, arayacağım arayacağım. Vallahi kusuruma bakma. Ben küçüğüm arayamadım abi. Nasılsın, iyi misin ya? Çalışıyor musun? Ne, ne iş yapıyorsun abi? Dış cephe kaplama. He, hamburgerci. Yalan. Ayrıldınız değil mi ortakla? Ben onu internette gördüm geçen gün. sekizinci şubeyi mi ne açmış? Bayağı büyütmüş. Keşke ayrılmasaydınız ya. He, o demek yürüttü, yürüttü abi işleri. Kısmet abi olsun, üzülme ya. Senin olsun olsun. Bazı insan bazı yerde ama bayağı büyütmüş ya. sekizinci şube işte bilmem nerede, Ataşehir'de açmışlar. Ataköy'de açmışlar. Kadıköy'de açmışlar. Keşke beraber olsaydınız da. Onun demek ki kafa biraz çalış. O işlere kafası çalışıyor. Neyse abi. Kardeşini gördüm geçen gün, hastanedeydik de. Ha, burnunu yaptırmaya gelmiş öyle. Abi dedi yıllardır nefes darlığı falan filan var. Ankara'da dedi daire aldım iki tane işte. İstanbul'da dedi bir tane de Bakırköy'de daire aldım falan. Onları dedi şey yapıyorum işte. Ha ha, onların tadilatı falan. Abi size aynı miras kalmadı mı kardeşine? Bir daire kaldı ikinize değil mi babadan? E o nasıl böyle üçüncü daireyi dördüncü daireyi aldı sen orada? Sen nerede oturuyorsun? Kirada mısın? Ha, sen kiradasın. Abi hayat işte bazen. Yengem berabersiniz inşallah. Boşandınız mı? Anladım abi. Tabii işler biraz şey olunca aile düzeni de sağlık olsun abi, sağlık olsun. Vallahi ne diyeyim abi sana. Sen şimdi sıvı işi yapıyorsun ha? Ama işte dış cephe neyse abi. O işler işte yani ne bileyim. Biraz senin baban söylemişti senin düğünde de. Demişti bir şeyler, neyse boş ver. Biz ya bundan adam olmaz falan filan demişti. Bizim için de diyorlardı. Gerçi ben arabamı aldım, iki tane evimi aldım abi. Çocuklar okula gidiyorlar falan biz. Toparladık da sen biraz patates olmuş demek ki. Sağlık olsun abi ya. Alo. Çalışmıyor musun abi sen? Bir ses geldi pıst diye. Ha, içeceksin. Alo.